Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlere Astra'nın K serisinde opsiyon olarak sunduğu IntelliLink Navi 900 paketi hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz paket opsiyonel olarak gelmektedir. Aynı zamanda bu paketi opsiyon olarak aldığınızda aracınızın göstergesinde çok güzel, çözünürlüğü oldukça yüksek bir bilgi ekranı gözükmektedir. Normalde Navi 900 paketi olmadığında bu görmüş olduğunuz ekran normal tek renkli olarak karşımıza çıkmaktadır. İsterseniz öncelikle bu ekrandan birazcık başlayalım. Görmüş olduğunuz bilgi ekranında bilgi seçeneğini seçtiğinizde araçla ilgili pek çok detayı buradan öğrenebilmektesiniz. Kumanda üzerinde bulunan aşağı yukarı oklar tuşları yardımıyla şu an aracın hızı aktif olarak gözükmekte. Buradan seyahat A dediğimiz sizin sıfırlamada yapabileceğiniz, şuradan ok tuşuna basılı tutarak sıfırlamada yapabilirsiniz. Ya da ikinci bir seçenek olarak seyahat B'deki verileri anlık olarak görebilmektesiniz. Yine bir aşağıya indiğimizde aracın anlık yakıt tüketimi ve kalan yakıtla ne kadar süre seyahat edebileceğiniz gibi veriler karşımıza çıkmaktadır. Kalan yağ ömrü, lastik basınçlarını gösteriyor. Burada mesela sağ arka lastiğin basınç sensöründe bir arıza olduğu için şu an onun basıncını göremiyoruz. Süre ölçerimiz var. Yani ne kadar süre bir seyahat yaptığınızı buradan takip edebilmektesiniz. Aracımızda trafik işaretlerini okuma ve hafızaya alma özelliği mevcut. Buradan da en son belleğe aldığı hız uyarısını görebilmektesiniz. Yine takip mesafesi, aracımızda çarpışma güvenlik sistemi dediğimiz bir sistem mevcut. Araca belli bir mesafe yaklaştığınızda eğer siz fren yapmıyorsanız anlık olarak sizi cama bir uyarı yansıtarak, bakın şurada görmüş olduğunuz uyarıyı cama yansıtarak, kırmızı renkli böyle led ışıklı bir uyarı yansıtarak sizi uyarıyor. Halen daha fren yapmıyorsanız çarpışmayı hafifletmek amacıyla kendisi otomatik bir fren yapıyor. Onun da mesafesini buradan ayarlayabilmektesiniz. Mesela şu an arada mesafe oldukça fazla olduğunda uyarı verebiliyor. Buradan daha da yakın yapabiliyorsunuz. Çok daha yakın mesafelerde uyarı vermesini ya da kapalı olmasını sağlayabilmektesiniz. Biz en yakında tutalım tekrardan.
Grafik bilgi ekranında bu gibi bilgileri güzel, çözünürlüğü oldukça yüksek bir şekilde alabilmektesiniz. İkinci menü olan ses kısmına geldiğimizde Navi 900'de radyo aktifse burada radyo gözükmekte. Eğer USB'den dinlediğiniz bir parça aktifse onu buradan gözleyebilmektesiniz. Hatta buradan sağ kısımdan radyo medya kısmına girelim. Buradan menüler arasında değişiklik yapabilmektesiniz. Mesela favorilerden hangisi mevcutsa onların seçimini yapabilmektesiniz. Bir alt menü olan telefon menüsüne geldiğimizde aracınızda telefon bağlıysa USB ile ya da Bluetooth üzerinden onunla ilgili menülere buradan erişim sağlayabilmektesiniz. Navigasyon menüsünde de navigasyon diyelim ki ayarladınız. Belli bir A noktasından B noktasına gidiyorsunuz. Bu navigasyon ekranı açıkken size sağ ve sol dönüşleri gibi bilgileri buradan anlık olarak ok vasıtasıyla takibini sağlayabilmektesiniz. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Diğer kısımda da buradan da seçenekleri ayarlayabilmektesiniz. Mesela kalan yağ ömrü, lastik basıncı, süre ölçer, trafik işareti belleği gibi bilgilerin bu ekranda gözüküp gözükmemesiyle alakalı bilgileri düzenleyebilmektesiniz. Bu renkli bilgi ekranı sadece Navi 900 paketiyle birlikte gelmektedir. Oldukça güzel, çözünürlüğü yüksek, güzel bir paket olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen şimdi Navi 900 paketimize gelecek olursak, burada görmüş olduğunuz Audi seçeneğiyle medya paketini seçiyorsunuz. Radyo olabilir. Medya kısmına girdiğinizde oradan aracın üzerinde bulunan dahili USB'ye bağlamış olduğunuz USB'de bulunan MP3'leri dinleyebilmektesiniz. Bu gibi özellikler bulunmaktadır. Ayrıca çok detayını bilmiyorum ama belki onu da başka bir inceleme videomuzda bakabiliriz. Aracımız standart olarak sabit halde duruyorken video oynatma özelliğine de sahip. Hareket halindeyken fabrikasyon olarak video oynatma seçeneği aktif değilmiş. Ama bunun da yazılımla değiştirilebileceği söylenmekte. Bu da güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Hemen buradan radyomuzun sesini öncelikle kısalım. Kısmak için bir kez açma kapama tuşuna basıyoruz.
Şu an geri tuşuna basalım. Diğer menüleri inceleyelim. Telefon menüsüne geldiğinizde burada yine aracınıza daha önceden bağlantısı kurulmuş Bluetooth aracılığıyla hangi telefon modelleri varsa onların listesini görmektesiniz. Burada da çeşitli ayarlar karşımıza çıkıyor. Yine sesli komut özelliği bulunmakta. Bunu aynı zamanda ekrandan ya da direksiyon üzerinde bulunan burada görmüş olduğunuz sesli komut tuşu üzerinden sağlayabilmektesiniz. Aynı zamanda rehberine erişim sağlayabiliyorsunuz. Hem Android telefonlar için hem de iOS telefonlar için. Bu gibi güzel özellikleri bulunmakta. Sesli komut özelliği sayesinde de herhangi bir tuşa dokunmadan örneğin Ahmet'i ara ya da annemi ara dediğinizde araç kendisi bağlantı kurarak telefonunuz üzerinden Bluetooth bağlantısı üzerinden ilgili aramayı gerçekleştiriyor ve araç hoparlörüne ve mikrofonuna bağlantı sağlıyor. Bu sayede de yolda dikkatiniz dağılmadan rahatlıkla telefon görüşmelerinizi sağlayabilmektesiniz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Aracımızda projeksiyon menüsü var. Projeksiyon menüsünde de mantık şu. Sizin telefonunuz ekranı aracın ekranına yansıtılıyor. Tabi yansıtıldığında bazı uygulamaları kullanamıyorsunuz ama belli başlı uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Önceden mesela iOS telefonlarda sadece telefonun kendi iOS'a özel navigasyonunu kullanabiliyordunuz. Şimdi yeni nesil güncellemelerle birlikte Google Maps'i de kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda telefonunuzda bulunan mesajları, rehberinizi, galerinizi, bu gibi şeylere erişim sağlayabiliyorsunuz ve rahat bir şekilde de kullanımı çok kolay bir şekilde dikkatiniz dağılmadan kullanım sağlayabilmektesiniz. Bu çok güzel bir özellik. Yalnız bizim aracımız 2015 model. Astra K'nın ilk çıktığı sene 2015 senesi. Bizim aracımızda Apple CarPlay desteği var. Bakın görüyorsunuz burada. Ve şu anda da aktif zaten. Ancak Android Auto desteği 2015 senesinde verilmemiş. 2016 ve üstü araçlarda verilmeye başlanmış. Ama dilersek biz de ufak bir güncelleme ile Android Auto desteğini aracımızda sağlayabilmekteyiz. Bakın dokunmatiği çok güzel. Hemen geri gelelim. Mesela navigasyon menüsüne girelim. Navigasyonu da oldukça başarılı. Herhangi bir donma yapmıyor. Gayet güzel, dinamik bir şekilde çalışıyor. Bunu da belli bir ücret karşılığında dönem dönem güncellemesini yapabiliyorsunuz. Bakın menü kısmına girerek buradan istediğiniz ayarlamaları, harita görüntüsünü, mesela 3 boyutlu ya da daha farklı şekilde incelemek isterseniz tüm ayarları buradan yapabilmektesiniz. Çeşitli ayarları yapabileceğiniz kısımlar mevcut.
Diyelim ki aracınızı valeye teslim ettiniz. Burada bir pin kodu var. O pin kodu vasıtasıyla aracın bazı sınırlamalarını açıyorsunuz ve vale modundayken herhangi bir şekilde müdahale edemiyor vale. Mesela buradan araçla ilgili ayarlara girmek istersek klima ve hava kalitesi. Bakın buradan otomatik fan hızı, düşük, orta, yüksek. Oto ısıtmalı koltuklar açık. Bu arada aracımızda opsiyonel olarak yine alınmış koltuk ısıtmalar. Bakın burada görüyorsunuz. Sağ ve sol. Bir de direksiyon ısıtma paketi mevcut. Onların da buradan açılıp kapanmasını sağlayabilmektesiniz. Mesela otomatik buğu giderme. Yine bu da açık. Arka buğu çözücü. Yine bu da açık. Hava göre buradan klimanın ayarlarını otomatik olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela çarpışma algılama sistemleri, park yardımı. Park yardımına girdiğimizde aracın hem önünde hem arkasında park sensörleri mevcut. Bunların devreye alınıp alınmayacağıyla ilgili ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda aracımızda kör nokta uyarı sistemi mevcut. Sağ ve sol dikiz aynalarında. Bunların aktif çalışıp çalışmamasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Geçenlerde yoldayken dikkatimizi çekti. 150 km ve üzeri hızlarda çalışmıyor arkadaşlar. Devre dışı oluyor. Onu da daha sonra burada grafik bilgi ekranında devre dışı olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle hız belli bir seviyeye ulaştıktan sonra kör nokta algılaması yapan sensörler o işlevi yerine getiremiyor. Ondan dolayı size de bununla alakalı bir bilgi sunuyor. Burada daha pek çok ayarı yapabiliyorsunuz. Konfor ve kolaylık kısmında yağmur sensörlü silecekler, işte otomatik geri vitese takıldığında cam sileceğinin çalışması, o gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Aydınlatma kısmında yine araç bulma ışıkları, siz gece aracı açtığınızda kumandadan, uzaktan kumandayla açtığınızda aracın ön ve arka aydınlatmalarını otomatik açıyor. Size yol gösteriyor. Bu arada aracımız Astra K'nın Excellence paketi. Excellence paketlerde standart donanım olarak IntelliLux LED Matrix farlar geliyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir far sistemi. Bununla ilgili de detaylı incelemeyi başka bir videomuzda yapabiliriz tekrardan. Bu gibi ayarların hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Mesela otomatik kapı kilitleme özelliği var. Diyelim ki siz araçtan ayrıldınız ve kapıları kilitlemeyi unuttunuz. Belli bir mesafe uzaklaştıktan sonra zaten anahtar üzerinizde olacağı için hafif bir korna yardımıyla bütün kapıları otomatik olarak kilitlemesini sağlıyor arkadaşlar.
Zaten aracımızda start stop özelliği mevcut. Yani anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemini kullanabiliyorsunuz. Ondan dolayı anahtar üzerinizdeyken belli bir mesafe uzaklaştıktan sonra araç kendini otomatik olarak kilitlemektedir arkadaşlar. Daha sonra burada SMS, tabi bunu telefonla birlikte kullanabiliyorsunuz. Ve trafik uyarı sistemleri var. Bu bazı ülkelerde çalışmayabilir ya da harita güncellemeleriyle birlikte de geliyor olabilir. Bunu kolay bir şekilde kullanabilmektesiniz. Tabi telefon bağlantısı yaptığınızda da bazı belli başlı menüler açığa çıkmakta. Mesela Google'un trafik yoğunluğu sistemini kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Navi 900 paketini biz çok sevdik. Oldukça kullanışlı, güzel bir paket. Bu araçla birlikte alındığında araca ayrı bir hava kattığını söyleyebiliriz. Tabi direksiyondaki bazı tuşlar, az önce söylemiş olduğum gibi bu ekran, bunların hepsi Navi 900 paketiyle beraber gelmektedir. Sonradan takılan bazı Android tabanlı geniş ekranlar var. O geniş ekranlar takılsa bile buradaki ekranı değiştiremiyorsunuz. Buradaki ekran tamamen orijinal Navi 900 ile beraber gelmekte. O yüzden mümkün olduğunca Navi 900 paketli araçlar tercih etmekte fayda var diye düşünüyoruz.